Serbestiyet'ten hepinize merhaba. Tekrar bir yayınla karşınızdayım. Her hafta burada olan biteni değerlendirmeye çalışıyoruz. İlgi de var gibi. Hatta bir site var. Hızlandırılmış bir şekilde videolarımı istedikleri yerden kesip biçip yayınlıyorlar. O siteden de izleyebilirsiniz. Bundan sonra paylaşacağım videolardan içerikleri. Tabii sitenin bir sahibi olsaydı ona teşekkür de edebilirdik ama bir sahibi yok. Ama çok aktif bir şekilde 24 saat haber paylaşıyorlar, videolar paylaşıyorlar. Yani bizim burada 10 kişiyle yaptığımızı o herhalde tek başına yapmıyordur. Hayır için de yapmıyor olabilir. Artık ne için yapıyorsa, ama bu ilgisi bizim de gazeteci olarak ilgimizi çekti. O yüzden bizim haber ilgi sahamıza girmiş oldu. Böyle siteler, neden böyle hesaplar vardır? Niye böyle kamusal tartışmayı trolleyen diyelim? Hani işte istedikleri yerden şeyleri kesip biçip yerlerden anlamı bozarak yayınlayan bu siteler neden vardır? Nereden para kazanırlar? Kim bunları finanse eder? Kim koordine eder? Bunun ilgi sahamıza girdiğini söyleyeyim. Şimdi tabii süreç çok artık süreç diyebiliriz herhalde. Çözüm süreci de diyebiliriz. Çünkü bunu söylediğimizde bile itirazlar geliyordu. Ne süreci, süreç mi var, çözüm süreci yok. İşte bu sadece işte Devlet Bahçeli'nin o gün bir centilmenliği tutmuş, işte elini uzatmış. Ondan ibaret. Zaten Erdoğan zaten istemiyor. AK Parti zaten istemiyor. Onların tek istediği, hatta istemiyor var, bir de istiyor ama sadece şey istiyor, işte anayasada değişiklik istiyor. Yani istiyor mu istemiyor mu da karışıktı. Ama neyse, olan bitenlerden sonra herhalde artık kimse bunun bir çözüm süreci olduğu konusunda şüpheye düşmüyordur. Hatta bu daha da ileri gidelim. 1993'ten beri yürütülen benzer çözüm süreçleri içerisinde en ileriye doğru gitmeyi başarmış olanı. Yani şu anda geldiği aşamada ve hızla ilerliyor. Engellenmeden en ileriye doğru varmış olanı aslında en başarılı olanı diyebiliriz. 1993'teki Özal'ın başlattığı çözüm sürecine Öcalan da İmralı'daki görüşmede, bu en son görüşmede atıf yaptığı ortaya çıktı. O katılan milletvekillerinden bazıları katıldıkları canlı yayınlarda tam o zaman aslında çözülebilirdi bu mesele. Özal çok büyük katkı yaptı diye Öcalan'ın bahsettiğini ama şimdiki iktidarın o günkünden daha güçlü olduğunu, işte o günlerde askerlerin olduğunu, işte şimdi öyle engeller olmadığını ve bugünkü iradenin daha güçlü olduğunu Öcalan söyledi. Buna benzer bir şeyi de ben analiz olarak geçen haftaki yayında söylemiştim. O da benim otoriterliğe olan büyük hayranlığıma yoruldu. Evet. Şimdi Öcalan'ın gerçekten yazdığı mesajdaki bu şey vurgusu, yani bu meselenin aslında 90'larda bittiği, PKK'nın hikayesinin aslında 90'larda bittiği, özellikle de reel sosyalizm tecrübesinin ortadan kalkmasından sonra Türkiye'de Kürtlerin varlığının inkar edilme politikasının bitmesinden sonra, hani o Demirel'in meşhur Kürt realitesini kabul ediyoruz açıklamasıyla ve ifade hürriyetinin alanının açılmasından sonra zaten savaşla, şiddetle, çatışmayla, silahla Türkiye'de bir mücadele vermenin, kazanım elde etmenin, birleşik Kürdistan projesinin aslında zaten hikayesinin bittiğini o zamanlardan söyledi. Aslında Öcalan o zamanlar da buna benzer şeyler söylemişti. Hatta daha sonraki tarihlerde de sürekli yeni tezler geliştirerek bu boşluğu doldurmaya çalıştı. İşte demokratik ulus, demokratik cumhuriyet, ekolojik toplum falan, hani böyle bir sürü bir sürü fikirler geliştirmesinin sebebi aslında ortada olan bir boşluktu. Yani o boşluğu tespit etmek önemli aslında. Çünkü yani silahla işte bir yerden parça toprak koparıp bir bağımsız devlet kurmak, hani bu klasik bir buna benzer işte silahlı örgütlerin amaçlarından biri. Bu hani silahla yapılabilecek bir şey ancak. Fakat eğer bu artık yapılamıyorsa, yani bunun yapılamayacağı belli olduysa ve böyle bir işte sosyalist ütopya da artık ortada yoksa geriye çok fazla bir şey kalmıyor. Ama şartların oluşması gerekiyor. Yani ülkenin içindeki şartların ve dışındaki şartların bir araya gelmesi gerekiyor. Denk gelmesi gerekiyor. Daha önce de bunun üzerine konuşmuştuk. O uzun süre bir araya gelemedi. İşte 93'te denendi olmadı, 96'larda denendi olmadı, 99'da denendi olmadı. 2000'lerin ortasına itibaren, 2005'ten itibaren de AK Parti iktidarı bunu denedi. Ama maalesef içerisi ve dışarısı bir türlü denk gelmedi ve şu anda ilk defa içerisi ve dışarısı denk geldi ve çok daha önemli bir şey yaşanıyor. Silah bir işe yaramıyor şu anda. Yani Kürtlerin bir işine yaramıyor. Kürtler silahla herhangi bir hak elde edemiyorlar. Elde ettiklerini yükseltemiyorlar. Kazanımları tehlikeye giriyor silah yüzünden. Bunun böyle olamayacağı 2015 Hendek olaylarından sonra artık tamamen netleşti ve tamamen Kürtlerle silah arasında ciddi bir uçurum ortaya çıktı. İkincisi PKK'nın silahı, yani PKK silahıyla bir şey yapamıyor. Yapabildiği tek yer var, o da Suriye. Suriye'deki konjektürde şu anda bu silahın o şekilde tutulmasını ve PKK tarafından tutulmasını artık çok fazla meşrulaştırmıyor. O bir engel hatta. PKK'nın oradaki ilişkisi YPG'nin Suriyeli oradaki Kürtlerin dünya gözündeki meşruiyetine ve ülke içerisindeki meşruiyetine yönelik de bir engel ve Türkiye ile tabii daha önemlisi ilişkisinin önünde de bir engel. Orada da o formatta bunu kullanmak, devam ettirmek, aynı gerillacılık mantığıyla orada buna devam etmek, o da mümkün değil. Orada bir entegrasyon gerekiyor. Başka ülkelerin işine yarıyor mu peki silah? Yani bu da bir neden olabilir. Yani bir örgütün, silahlı örgütün silahı başka ülkelerin işine yarayabilir. Mesela İran'ın işine yarayabilir, Amerika'nın, İsrail'in işine yarayabilir. Baktığınızda bir zamanlar Suriye'nin işine yaramıştı. 1979'dan 98'e kadar hani Türkiye'ye karşı bir koz olarak PKK'nın silahı. Sovyetlerin desteği aynı zamanda öyleydi. Sonra bir 2000'lerin ortasında özellikle Arap Baharı, Suriye meselesinden sonra İran burada çok devreye girmişti. İran'ın işine yaramıştı PKK'nın silahı. Ama şimdi PKK'nın silahının işe yarayacağı bir uluslararası denklem kalmadı. Ne İran bunu istese de iyi bir partner değil artık böyle bir örgüt için. Yani sürdürülebilir bir partner değil. Gerileyen bir partner çünkü. İsrail evet, yani böyle Suriye meselesine müdahil oluyor ki şu anda çözüm süreci önündeki en büyük risklerden biri bu. İsrail'in mevcut Şam yönetiminin meşru bir yönetim haline gelmesinden duyduğu rahatsızlık ve bu yüzden de Amerika'daki şu anda özellikle Trump yönetimindeki bağlantılarını da bu şekilde sürekli lobilerle devreye sokması ve işte ambargoların kaldırılmasını engellenmesi, işte oraya işte ilişki kurulmasını doğrudan Trump yönetiminin oradaki yönetimle ilişki kurmasını engellenmesi gibi bozucu bir etki yapıyor. Aynı zamanda Suriye içerisinde işte Dürzilerin, Alevilerin, Kürtlerin Biz işte şeyiz, hamisiyiz. Özellikle Dürzilere yönelik işte saldırı olursa saldırırız bize. Çünkü bizim de Dürzi nüfusumuz var gibi. Oradaki bazı Dürzi milislerle de işbirliği yaparak Suriye'nin istikrarsızlaşmasında çok ciddi bir etki yapıyor şu anda İsrail. Yani hatırlayın, bundan 2 ay önce Türkiye'de de çok popüler o tez aslında işte HTŞ'nin, Ahmet Eşşara'nın İsrail adına bu işleri yaptı. İşte İran'ı oradan gönderip İsrail'e uygun bir Suriye yaratmak projesiyle hareket ettiği, Türkiye'nin değil İsrail'in projesi olduğu bunun falan gibi şeyler söylüyordu. Halbuki şimdi yani üzerinden 3-4 ay geçtikten sonra bile net bir şekilde görülüyor ki Suriye'de şu anda Suriye yönetimine karşı en büyük düşmanlığı İsrail yapıyor. Doğrudan müdahale olmakla tehdit ediyor. Yani bu tarz işte hani böyle olsa çok iyi olur ideolojik analizlerin ömrü işte bu kadar oluyor. Yani 2-3 ay sonra gerçekler ortaya çıkıyor ve bu analizlerin de hiçbir hükmü kalmıyor. Şimdi çözüm sürecinde Öcalan'ın ve PKK'nın açıklamaları, net açıklamaları, hani öyle işte şartlar ileri sürdü gibi analizle temenni arası karışık tespitler dışında baktığınızda herkesin çıplak gözle görebileceği net karşılıklı açıklamalarıyla burada bir ivme yakalandı. Devlet Bahçeli'nin hasta evinden açtığı telefonlarla da bu sürecin daha derinleştiğini söyleyebiliriz. Açıklamanın hemen bir dakika sonrasında Tuncer Bakırhan'ı arayıp hem tebrik etti hem de işte merak etmeyin Türkiye'yi birlikte demokratikleştireceğiz gibi hani böyle çok hoş bir cümleyle ona destek vermiş oldu o açıklamaya. Daha sonra Demirtaş'ı da aradığını öğrendik. Nagihan Alçı Habertürk'te ilk bunu o söyledi. Tabii Demirtaş hapishanede birinin telefonla aramak diye bir şey olamaz. Hapishaneden dışarıya da birini aramak için de hani onunla bir akrabası olması gerekir. Yani herkes aranamaz. O yüzden hani bunu biraz kurcaladım ben önceki gün ve bugün pek çok yerde de olan, işte kararda da olan, serbestiyette de olan bilgilere ulaştım. Çok ilginç. Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş 28 Şubat Cuma günü bir ameliyat randevusu var. İstanbul'da bir ameliyat olacak. Oluyor. Selahattin Demirtaş ameliyat sırasında eşinin yanında olmak için Adalet Bakanlığı'na başvuruyor. Bu bir hak. Yani bu bir ayrıcalık değil. Daha önce de Selahattin Demirtaş babasının ameliyatı ağırlaşması üzerine hastaneye gitmesine izin verilmişti Diyarbakır'a. Hapishanedeki mahkumlar yakınlarının hem cenazelerine hem böyle ciddi eğer böyle hastalık geçiriyorlarsa, hastanede kaldırıldılarsa onlara katılmalarına, onlara ailelerinin yanında olmalarına izin veriliyor. Bu haktan yararlanmak istiyor. Tabii Selahattin Demirtaş sıradan mahkum değil. Önemli bir siyasi lider. O yüzden de bu kararı Cumhurbaşkanı'nın önüne gittiği, Cumhurbaşkanı'nın da buna olur verdiği ve onun isteğiyle, talimatıyla da Demirtaş'ın İstanbul'a geldiği, eşinin ameliyatına katıldığı. Bu sırada Devlet Bahçeli'nin de bunu öğrenen Devlet Bahçeli'nin de Demirtaş'ı aradığı, geçmiş olsun için aradığı, hem de daha önce Gazete Duvar'da çıkan Demirtaş'ın bu Öcalan'ın çağrısına destek yazısındaki bir cümle içinde Erdoğan, Bahçeli ve Öcalan'ı Allah'tan uzun ömürler dilediği o cümlesi için de teşekkür ettiği anlaşılıyor ve çok pozitif bir görüşme olduğu, ikisi arasında pozitif bir telefon görüşmesi olduğu anlaşılıyor. İşte başka ayrıntılar da var ama şimdilik bu kadar. Bu tabii önemli bir sürecin derinleşmesi açısından çok önemli. Çünkü Demirtaş'ın böyle bir süreçte içeride olması zaten bir tür kafa karışıklığına neden olan ve moral bozan bir durumdu. Demirtaş belki bu süreçte eğer özellikle Kürtlerin bu sürece olan desteği eğer tam olarak sağlanmak isteniyorsa Demirtaş'ın tahliyesi çok kesin ve hızlı bir çözüm olabilir bütün bu ihtiyaç için. Zaten AİHM kararı var bununla ilgili. Hani çok böyle hukuki olarak da bir sorun yok ortada. Ve Demirtaş, dışarıdaki Demirtaş, içerideki Demirtaş'tan daha fazla bu sürece ve bunun ilerlemesine, barışın derinleşmesine katkı yapacaktır. Hem toplumdaki karşılığıyla hem de siyasi bir kimliğiyle buna çok katkı yapacaktır. Bu mesele böyle devam ederken muhalif blokta ise yavaş yavaş renkler artık ortaya çıkmaya başlıyor. Yani süreç başarılı yani olmaz zaten. Yani bunlar yapamaz zaten. Yapsa bile karşılık şey vermez. Öcalan çağrı yapsa bile PKK onu dinlemez falan gibi devam eden bir takım analizler, umutlar, temenniler boşa çıkınca ve bu iş hızlanınca artık işte ne Kürt sorunu, işte terörist başı o, işte şehitlerimiz, gazilerimiz ne der gibi bir yerden muhalefet yapanlar var. İşte mesela Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ki hani şu anda Türkiye'de neredeyse bütün muhalif eğer aday olsa gidip mesela Türkiye İşçi Partisi hani böyle hakkında kampanya yapacak yani hani şey olarak destek için böyle bir şeyden bahsediyoruz. Yani muhalefetin en büyük iki adayından, en önde gelen iki adayından biri. Süreç açıklaması, Öcalan'ın açıklaması yapıldığı gün Ankara'ya her tarafında bayraklar asmak gibi bir refleksle buna cevap verdi. Yani Abdullah Öcalan'ın kendi örgütüne bunların artık bu örgütün miadı doldurmuştur, bunu feshedin açıklamasının neden bayrakla <laughs> buna cevap verildiğini anlamak gerçekten kolay değil. Bence toplum da tam olarak bunu anlamıyor. Yani evet, kafa karışıklıkları var. Yani Öcalan'ın bu kadar görünmesine karşı tabii bir reaksiyon var. Fakat yani günün sonunda olan şeyin neden aleyhimize olduğu ya da hani bunun kötü bir şey olduğunu o kesim açıklayamıyor. Ulusalcılar açıklayamıyor. O yüzden de bir sürü tuhaf teoriler üretiyorlar. Mesela hani isim vermeden söyleyelim. Mesela bir tane böyle fizik öğretmenliğinden gelen bir eski Cumhurbaşkanı adayı diye tarif edelim. Mesela diyor ki Kürt kardeşim, mesele senin haklarının verilip verilmemesi değil, mesele senin üzerinden emperyalistlerin oyun kurmasıdır. Oyuna gelme, halaya birlikte duralım, istediğimiz budur. Gerçekten anlamak mümkün değil. Yani şu anda tam olarak bu mesajında ne demek istiyor? Yani emperyalistler bir oyun kuruyor diyor. Yani emperyalistler oyun, yani şu anda iktidarın işte Devlet Bahçeli'nin, Erdoğan'ın yaptığı bu çözüm aslında emperyalistlerin bir oyunu. Abdullah Öcalan'ın da örgüte feshet kendini silah bırak demesi de emperyalist ne yapmak istiyor emperyalistler bununla? Amaç ne? Emperyalistlerin amacı ne acaba? Ben bilmiyorum. Yani emperyalistlerin her zaman bir amacı vardır zaten. Hani emperyalist, hani hiçbir şey bulamıyorsan bir tane emperyalist koru araya gibi bir şey olmuş bu. Oyuna gelme diyor. Mesela ne olacak diyor. Yani oyuna gelme ne yani PKK yani silah bırakmasın mı? Yani nedir? Oyuna gelme nasıl olacak? Halaya birlikte duralım. İstediğimiz budur. Yani halaydan kastının ne olduğu, nasıl bir öneride bulunduğu Kürtlere tabii bu belli değil. Yani diyor ki aslında iktidarla hareket etme, bizi bekle, biz de hareket et. İşte halaya dururuz. Kürtleri de halayla eşitlemesi tabii hani Şimdi silah bırakma gibi ciddi bir meseleden bahsediyoruz. İşte böyle bir bu şeyin siyasileşmesinden bahsediyoruz. Uluslararası bir meseleden bahsediyoruz ama hani halaya beraber durulacak bir Kürt. Sevimli Kürt. Halaya beraber dururuz onlarla. Onlar da bize oy verirler sessizce ama sonra başka bir şey söylemezler. Hani öyle herhangi bir talepleri de olmaz. Bize sessizce oy vermeye devam edin siz. Başka bir şey yapmayın demek istiyor herhalde. Yine benzer bir şey diyor ki başka bir böyle yine ulusalcı bir televizyonun genel yönetmeni. İktidar diyor ilerici muhalefeti bastırmak için bunu fırsata çevirmek istiyor diyor. Amaç rejim değişikliğini tamamlamak için iktidarın ömrünü uzatmak. Başta Kürtler olmak üzere Türkiye bu tuzağa düşmemeli. Fırsat tersine çevrilmelidir. Yani fırsat nasıl tersine çevrilecek? PKK diyecek ki bırakmıyorum ben silah. O zaman fırsat tersine mi çevrilmiş olur? İlerici neydi? İlerici muhalefet bastırılmamış olacak o zaman yani. Tam olarak ne diyorsunuz siz? Yine başka bir yazarın, yine bu kesimlerde itibarlı bir gazetecinin diyor ki bunda diyor amaç aslında sadece Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmasının önünü açmak. İkincisi de diyor ABD'nin istediği gibi Türkiye'nin PYD ve YPG'ye karşı Suriye'nin kuzeyine operasyon yapmasını önlemek. Bunu bir kere daha okuyalım. İkincisi ABD'nin istediği gibi Türkiye'nin PYD ve YPG'ye karşı Suriye'nin kuzeyine operasyon yapmasını önlemek. Yani şöyle nasıl toparlasak hani anlamak o kadar zor ki. Yani Türkiye PKK'ya silah bırakıyor ki Türkiye'nin PYD ve YPG'ye karşı Suriye'nin kuzeyine operasyon yapma meşruiyet zemini olmasın. Bunu Amerika istiyor. Yani Amerika böyle bir proje yapmış. Amerika diyor ki sen PKK'ya silah bıraktıralım ama sen de şu PYD, YPG'ye şey yapma ki, operasyon yapma ki hani biz de orada güzel bir Kürdistan kuralım mı? Amerika ne istiyor yani? Amerika'nın bu kadar bundan çıkarı ne? <laughs> Bu kadar projeler, işte silah bırakma planları, işte açılımlar, Devlet Bahçeliler, Öcalanlar. Tam olarak menfaati ne buradan Amerika'nın? Tabii anlamak bunda hiç kolay değil. Suriye'nin kuzeyine operasyon yapmış bir iktidara da diyor bunu. Yani Suriye'nin kuzeyinin yani operasyon yapmadığı yeri kalmamış bir iktidara diyor. <laughs> Bunu söylüyor. Gerçekten tuhaf. Yani çaresizce söylenmiş şeyler yani tarihe bence kötü bir şekilde giriyorlar. Yani şu anda bu sürecin önünde evet Suriye meselesinde yaşanabilecek, yani Suriye yönetiminin meşruiyetiyle ilgili sorunlar çıkarsa, orada bir uzlaşma olmazsa, Amerika bu konuda net bir pozisyon alamazsa işte bunu mesela YPG bir şey olarak kullanabilir. Yani hani bunları kimse kabul etmedi. Meşruiyet zeminlerini kabul etmedi. Hani biz de hani Amerika ile İsrail'le bir yol yürürüz hissine neden olabilir. PKK'nın da böyle bir hisse kapılması neden olabilir. Bu bir şu anda bir şey olabilir. Bir engel olabilir. Ama bu da kısa vadeli bir şey olur. Yani Amerika Kürtlerin kaşına gözüne hayran değil. Yani sadece oradaki işte IŞİD ittifakında oradaki IŞİD'li mahkumlara gardiyanlık yaptığı için, yani o silahıyla daha önce de o IŞİD'lilerle mücadele ettiği için silahı yüzünden, yani silahlı bir güç, ittifak yapılabilecek bir silahlı güç olarak orada YPG ile bir işbirliği yapıyor. Yoksa hani Kürtler bir hak elde etsin, işte Kürdistan kurulsun, işte otonomi bölgesi olsun falan ve bu yüzden de Türkiye ile de gerekirse karşı karşıya gelin. Böyle bir kafada değil. Hiçbir zaman böyle olmadı. Ama farklı sayfalardaydı Türkiye ile Amerika. Fakat böyle bir büyük plan yok aslında. Kürtler de, Suriyeli Kürtler de Amerika için sadece silahları olduğu ve düzenli bir orduları olduğu için kıymetli. Yoksa başka bir kıymetleri yok. Yani sürdürülebilir bir pozisyon değil bu. Ya da İsrail, işte İsrail'in hamiliğiyle Orta Doğu'da bir yer tutmak diye neredeyse yani etrafında bir tane dostu olmayan bir ülkeden bahsediyoruz. Böyle bir ülkenin sınırı bile olmayan bir yerdeki bir alanı koruması mümkün değil. Yani Dürzileri sınırı var. Belki oraya müdahale olabilir. Dürzi nüfusu var. Ama Kürtlerin hamiliğine İsrail'in soyunmasını ve ona güvenmeyi bekleyenler için bu böyle 2-3 aylık yine bir tür macera olabilir. Ama işte aslında zaten bu çözüm sürecinde ortaya konan irade ve perspektif uzun vadede bu işi bir yere bağlamak aslında. Yani uzun vadede PKK bir yere gitmiyor. Bir sonuç çıkmıyor onun silahından. Kürtlerin menfaatine bir şey değil elinde silah olması. Ve Abdullah Öcalan da işte artık yaşı kemale ermek üzere olan bir örgütün kurucusu olarak diyor ki artık bunun bırakmanın zamanı geldi. Siyasetle bu yapılabilir. Yani işte artık ayrı bir ulus devlet, işte özerklik, otonom bölge, kültüralist çözümler hatta. Hani böyle kültür üzerine, kültürel farklılık üzerine bir siyaset. Bunların zamanı geçti. Demokratik siyaset içerisinde biz kendi kimliğimizle, kendi taleplerimizle yer alabiliriz diyor ve daha uzun vadeli bir şey koyuyor aslında. Yani 50 yıl böyle geldi. Bundan sonraki dönemde kendi hareketine ve bunu da biz gönüllü olarak yapmalıyız diyor. Şimdi biz diyoruz, hani bunu derken her zaman bir şerh koyalım. Hani bunu Abdullah Öcalan söylüyor, ben söylemiyorum. İşte tabii burada o kadar çok tuhaf şeyler oluyor ki mesela adam açıyor Wikipedia'yı. Wikipedia'da KCK'ya bakıyor. KCK'nın altında işte PKK, YPG, işte PJAK falan yazıyor. PÇTK var bir de Irak'ta. İşte tepede KCK varmış. İşte PKK'da onun alt koluymuş. O yüzden aslında Öcalan PKK'ya çağrı yapmış. Yani PKK silah bırakıyor ama KCK bırakmıyor. Oo, gerçek büyük büyük gerçek deşifre oldu. Bunu kim ortaya çıkardı? İşte Twitter'daki Game of Thrones'un bir karakterinden kendisine bir ad bulmuş bir profil. Ya da Muharrem İnce ya da işte Veryansın TV'nin muhabiri. Yani MİT 50 yıldır PKK'yı takip ediyor. Bütün bilgilere hakim. İçeriden dışarıdan. Onlar farkında değiller. Kime ki silah bırakma çağrısı yaptı Öcalan'ın ama Öcalan bir oyuna getirmiş MİT'i ve devleti. PKK'ya silah bırakma çağrısı yapmış ama KCK yapmamış. Demek ki silah bırakma yok demek ki diye bunu böyle hemen deşifre ettiler. Yani nasıl bir büyük oyunsa hani 5. dakikada böyle iki tane Twitter profili tarafından da deşifre edilebildi bu oyun. Halbuki PKK bunların hepsinin üstünde bir şey. KCK dediğimiz şey Abdullah Öcalan'ın geliştirdiği bir takım böyle federatif, demokratik <laughs> toplum modeli dediği bir tür devletimsi bir yapı aslında. Yani öyle onların bir tür devlet modeli aslında. Bir örgüt adı değil, silahlı örgüt adı değil. Yani bir model. İşte kongre geldiği de hatta bir tane meclisi var bu modelin. Onun kendi yasasına baktığında bile PKK'nın bütün bunların üstünde bir ideolojik kimlik adı olduğu, yani örgütün esas adı olduğu zaten görülüyor. Yani 2001'de PKK kendini Bir kere lağvetmişti yine Öcalan'ın talimatı. Sonra 2005'te tekrar kuruldu ve şimdi de zaten PKK Yürütme Konseyi diye bir yapı var ve bütün bu KCK dediğimiz diğer bütün yapılar, hatta YPG'ler, diğer PJAK'lar, bunların hepsinin üstünde PKK Yürütme Konseyi var. Onun tepesinde de Abdullah Öcalan var. KCK'da ise eş başkanlar Bese Hozat ve Cemil Bayık. O yüzden böyle Wikipedia'dan aldığınız bilgilerle PKK'yı anlayamazsınız. Her gün çünkü bir örgüt kuruyorlar onlar. Yani Wikipedia'da o kadar sık güncellenmiyor. O yüzden bu kısım da doğru değil. Yani buraya ümitlerini bağlayanlar varsa oradan da bir şey çıkmıyor. Şu şey de hani Sırrı Süreyya'nın okuduğu minik not, hani onda tutunanlar var ama o not çok önemli. Yani metin çok önemli. Esas önemli olan o not. İşte Abdullah Öcalan orada gizli bir mesaj verdi örgütüne ama nasıl bir gizli mesajsa A Haber'den TRT Haber'e kadar herkesin canlı yayınladığı bir anda bu mesaj okundu. Gizli mesaj. <laughs> Bütün Türkiye öğrendi bunu. <laughs> Sen de öğrendin. Yani hani bunun üzerine analiz yapıyorsunuz da hepimiz biliyoruz zaten. Bu nasıl gizli mesaj? Yani gizli mesaj dediğin hani Sırrı Bey işte al şunu hemen bunu Kandil'e götür. Ben böyle bir metin bana okutuyorlar ama hani esas fikrim bu değil. Esas fikrim nottaki. Götür onu onlara, onlar anlarlar zaten. Hani olsaydı hikaye hani tamam orada derdik yani bak esas mesele gizli not derdik. Ama öyle değil yani mesele şu an. Yani hepimiz öğrendik. Canlı yayında okundu çünkü. <laughs> Böyle gizli mesaj olmaz. Yani en son ümit yani böyle belki Abdullah Öcalan metnin, hani 3 sayfalık metninde akrostişle bir şey yazmıştır. Hani ne bileyim işte beni burada zorla bana bunu yazdırdılar ama aman onlara inanmayın falan diye belki oradan öyle bir şey bulunabilir ama bence Abdullah Öcalan akrostişle şöyle yazmış olabilir. Biz artık silah bırakıyoruz. Biz siyasete dönüyoruz. Eğer hani bizim silah bırakmamızı işte Türkiye'nin ilerici güçlerinin yenilgisi olarak gören işte aman PKK, DEM Parti, Kürtler iktidarla anlaşıyor, İşte otoriterlik iyice şey olacak, tam gaz gidecek gibi endişeleri olanlar varsa hani buyurun dağlar sizindir diye yazmış olabilir. Yani eğer gerçekten uğruna mücadele vermek istediğiniz çok büyük sorunlarınız varsa bunu onlardan beklemeyin yani. Hani onlar sizin adınıza bunun mücadelesini vermek zorunda değiller Kürtler. Onlar zaten 50 yıllık bir burada bir çoğu dram olan çok büyük kötü bir tarih yaşandı. O tarihi sayfayı kapatmaya çalışıyorlar. Eğer bir mücadele vermek istiyorsanız onu Kürtler vermesin. Hani siz buyurun verin, nasıl bir mücadele vermek istiyorsanız, hangi yöntemlerle, bunun için ne kadar fedakarlık yapmak istiyorsanız buyurun yapın diye sonlandıralım. Yani böyle bir akrostiş mesaj olabilir. Yani tam olarak nasıl yazdığını şimdi söylemek istemiyorum ama hani buyurun siz yapın <laughs> manasında bir şey yazmış olabilir. Yani görünen şu anda problemsiz bu mesele devam ediyor. Bir 2-3 ay daha PKK'nın bu kongresinin toplanması, işte silah bırakma meselesinin ciddiyetle yürütülmesi ve bu konuda belirlenen adımların atılmasını bekleyeceğiz. Bunun 3-4 ay sürebileceği söyleniyor. Bu 3-4 ayda eğer gerçekten istenen olursa, yani PKK gerçekten hani silah bırakmış olursa, bundan sonraki işte Devlet Bahçeli'nin de vaat ettiği o demokratik tartışmalar için meclise gelinecek. Yani mecliste önce mecliste bir takım kanunlar çıkacak ve sonra PKK kongresi toplayacak değil. Böyle değil bunun şeyi sıralaması. Çünkü PKK'nın kongre toplayıp kendini feshetmesi için herhangi bir kanuna ihtiyacı yok. Yani onlar zaten oradalar. Türkiye'de gelmelerine gerek yok. Orada toplanıp bu kararı alıp yani onunla ilgili oralardaki adımları atabilirler. Fakat daha sonraki zaten devlet bunu isteyecektir. Yani hani açıklama yaptık, siz öyle kalın orada dağda, yarın yine silaha başvurursunuz demeyeceğine göre, yani bunu garanti almak isteyen bir devlet, yani bunun kalıcı olmasını isteyen bir devlet zaten oradaki militanların işte bir şekilde Türkiye'ye dönmesi ve hayata katılmasını isteyecektir zaten. Hani bu işin tamamen bitmesi için garantili olan bu zaten. Devlet bunu kendisi ister zaten. Yani bu bir şart olamaz zaten. Devletin şartı olabilir. O yüzden de o süreçte ondan sonra da mecliste bir takım tartışmalar olacak. Kürt meselesiyle ilgili işte başlıklar ise artık bir siyasetin konusu, siyasi tartışmanın konusu. İşte Kürtlerin belli bir demografik ve siyasi gücü var Türkiye'de. Seçim sonuçları üzerinde etkili oluyorlar. Çeşitli aktörlerle, bunda CHP'de bunda olabilir, AK Parti'de olabilir, konuşarak, mecliste müzakereler ederek, pazarlıklar yaparak, pazarlık herkesin hakkı. Gerekirse Erdoğan Cumhurbaşkanlığı bir kere de adaylığı olması için oy vererek ve onunla ilgili işte başka bir takım kazanımlar elde ederek bunun karşılığında bu meselede adımlar, işte kazanımlar elde etmeye devam edecekler ama bu böyle bir paket halinde kimseye işte buyurun size bütün haklarınızı şu anda şu pakette verdik, güle güle kullanın diye verilmeyecektir. Yani bir sürü şey var çünkü talepler var. Bunlar zamanla konuşulacak, toplum ikna olacak, partiler ikna olacak, siyaset ikna olacak ve bu kazanımlar üzerine Türkiye konuşacak ve ilerleme sağlanacak. Bu daha uzun vadeli bir süreçten bahsediyoruz bunu söylediğimizde. Ama işte özellikle hapishanedeki insanlar, işte kayyumlar falan gibi hemen çözülebilecek acil sorunlarla ilgili daha hızlı adımlar atılabilir. Bunlar zaten güven verir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Serbestiyete destek vermeye devam edin. Burada bir katıl butonumuz var. Ona eğer Serbestiyet'te sürekli bir şeyler izliyorum, bir şeyler okuyorum ama kimse benden para istemiyor, ne güzel, devam edeyim böyle <laughs> demiyorsanız. Hani burada da bir şeyler oluyor, güzel, fena değil. Hani ben de istifade ediyorum ama hiçbir şey yapmıyorum. Hani bir şey yapayım bari. İçinizde bir vicdan azabı varsa özellikle Ramazan ayında <laughs> sizin katkılarınızı da bekliyoruz. Çok teşekkürler.